Burada irrasyonel sayılar demişiz. Şimdi irrasyonel sayılar sizin için biraz farklı bir konu. İrrasyonel dediğimizde bak dikkat edin, buradan açıklamışız. Ondalık kısmı belirtmeyen gerçek sayılardır. Örneğin pi sayısı. Pi sayısı sabit bir sayıdır. Yani bunu pi ile de gösterelim. Bizim için burası 22 bölü 7 demektir. Tabi sizin için ezber bir bilgi artık bu. 1, 4 vesaire 2 şeklinde devam ediyor. Dikkat edin, ondalık kısmı belirtilmemiş. Bu kesinlikle bizim için bir irrasyonel sayıdır. Mesela logaritmada e kullanıyoruz. Ln e. 2 virgül işte 7, 1 gibi bir şeyle gösteriyoruz. Bu bizim için irrasyonel sayıdır. Yani başka bir deyişle rasyonel olmayan sayılardır. Köklü sayılarda kökün dışına çıkmayan sayılardır demişiz. Mesela kök 2 gösterelim. Kök 2 burada eşitini yazıyorum. 1 virgül işte 4, 1 vesaire gibi gider. İşte rasyonel, yani virgülden sonra rasyonel kısmını, virgül kısmındaki sayıları belirtemediğim için irrasyonel. Yani kökün dışına tam çıkmayan sayılardır. Örnek verelim. Kök 5. Örnek verelim. Burası 3, burası 7 olsun gibi. İstediğinizi burada örnek gösterebilirsiniz. Bunlar irrasyonel sayılardır. Şimdi devam ediyoruz. İrrasyonel sayılar kümesi zaten burada da belirtmişiz arkadaşlar. Demişiz ki Q ya da bazı kitaplar arkadaşlar IR ile de gösterilir. İrrasyonel böyle de gösterir, aynı şey. Yani sadece sizin bilmeniz gereken şu bilgiler. Dikkat edin, pi sayısını zaten size açıklamışım. Diyorum ki işte bu böyle virgülden sonraki kısmı olmayacak. Virgülden sonraki kısımları olmayacak. Virgülden sonraki kısımları yoktur bunların diyelim. Yani burada çeşitli örnekleri arttıralım. Mesela kök 3, kök 9 rasyoneldir. Kök 8. Neden siz diyeceksiniz ki bu arkadaşlar 2 kök 2'dir. 2 çıkmadı. Sayı kesinlikle rasyoneldir. İstediğiniz gibi örnek gösterebilirsiniz. İrrasyonel sayılar rasyonel değildir. Zaten buradan belirtmişim.